15. gün başlıyoruz. Çok şükür İtalya'dan çıkarken bir pompacı abiyle karşılaştık. Çok mutluyuz bundan dolayı. 15.57 euro. 8. İtalya'dan çıkıyoruz. İstikamet Almanya. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. 15. gün çılgınlar gibi başladık. İtalya'dan çıktık. Almanya'ya sürüyoruz. 530 kilometre civarında bir rutumuz var bugün. İlk 75-80 kilometresini yaptık. Saat şu anda 10'u geçiyor. Esnaf işi kahvaltımızı yapıp devam edeceğiz. Biraz dinleniyoruz. Alplerin kenarından doğru Münih'e inmeyi planlıyoruz. İnşallah başarırız. Başaramasak da yol üzerinde yine güzel bir köy tarzı bir yerde kalır. Devam ederiz. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Takipte kalın.
Yollar bizimle.
People, and Greek and Hungarians.
Yes.
And a friend of mine from Bucharest, a Romanian, his daughter is in Adana.
Adana.
Adana, at a university. And she comes to Germany to taste wine. But you came from Turkey. Oh, where? Bulgaria, Romania,
Greece and Macedonia.
Greece, and with ferry.
Macedonia, Albania.
Albania, yeah.
Albania. Ondan sonra nereye gittik? Hırvatistan.
Budva.
Yeah, Albania, Yugoslavia, yeah.
Budva, Kotor. Dönüş. Go to Turkey. Şimdi today Münih.
Yeah, I go to south of Munich.
Münih.
And tomorrow to für die Ausreise. Es war ja Kommunismus, Ceausescu und so weiter. So, Ende.
Yes.
Ja, hier. <laughs>
Biz Venedik'i gezdik. Venezya.
Unangenehm. Ich war in Venedig, ja. Venedig ist, ja, das
<laughs>
Kartla yapıyorum.
Evet, 300 kilometre yol geldik. Bakalım ne kadar acıtacaklar.
Bitte warten.
26.40 euro. 550 kilometrelik bugünkü rotamızın 330 kilometresini yaptık. Münih'e şu anda 220 kilometre yolumuz var. Dinlenme molası verdik. 6. molamız bu. Avusturya'yı geçtik bu arada. Avusturya'dayız. Artık İtalya'dan çıktık. Hatta burada tesise girdiğimiz zaman sorduk burası neresi diye. <laughs> Avusturya mı diye. Evet dediler, Avusturya. Artık gün aşırı bazen iki ülke geçtiğimiz oluyor. Bugün de yine aynı şekilde. Amacımız akşam saat 6.30-7 gibi falan Münih'e varmak. Tabi bu 8'i de bulabilir. Gece saat 12 hızlı treniyle Münih'te eğer sağlam, güzel, kaliteli bir otopark bulabilirsek motosikletimizin emniyetini alacağız. Eşyalarımızı yanımıza alacağız. Ekipmanlarımızı motorda bırakıp inşallah Essen'e devam edeceğiz. Takipte kalın. Devam ediyoruz. Çok keyifli bir rota geçtik. İzlemişsinizdir. Devamı gelecek. Hadi bakalım. Avusturya inekleri. Hello.
Yollar bizimle, özgür ve cesur. Selanik'ten Manastır'a bir adım daha. Tarih fısıldar, Osmanlı izleri. Gökyüzü bizimle, yolumuz açık artık.
Motor sesleri eşlik eder rüzgara. Dünya bizimle, dağlar ve ova. İçimizde macera, kalbimizde sevda. Bu rota bizim, yıldızlar altında. Motor sesleri eşlik eder rüzgara. Dünya bizimle, dağlar ve ova. İçimizde macera, kalbimizde sevda. Bu rota bizim, yıldızlar altında. Yollar bizimle, özgür ve cesur. Selanik'ten Manastır'a bir adım daha. Tarih fısıldar, Osmanlı izleri. Gökyüzü bizimle, yolumuz açık artık. Motor sesleri eşlik eder rüzgara. Dünya bizimle, dağlar ve ova.
Evet, 15. gün devam ediyor arkadaşlar. Almanya'ya vardık.
14.
15. Oho.
14.
15. gündeyiz hayatım.
Aa, <laughs> 15.
<laughs> 15. gün devam ediyor arkadaşlar. Avusturya'yı geçtik. 1 saat, 1,5 saat önce de Almanya'ya giriş yaptık. Ben Almanya doğumluyum. İkinci vatana gelmiş olduk. Şu anda Olstalt diye bir yerdeyiz. Şöyle yazılıyor. Ben belki yanlış telaffuz ediyorum. 19 derece, bir saat sonra yağmur geliyor. Ondan dolayı bir tık böyle az mola vererek geldik. 550 kilometreyi tamamlamış olacağız inşallah. Şöyle söyleyeyim size. 457 kilometre yol yapmışız. Son 65 kilometre yolumuz var. İnşallah bu akşam bir aksilik olmazsa biraz önce de bahsettiğim gibi Münih'te motorumuzu otoparka bırakacağız. Güvenlik sistemini kuracağız. Ondan sonrasında trene binip Essen'e ulaşmayı hedefliyoruz bugün. Kalın sağlıcakla devam ediyoruz. Münih.
Yollar bizimle, özgür ve cesur. Selanik'ten Manastır'a bir adım daha.
Münih'teyiz.
Tarih fısıldar, Osmanlı izleri.
Son 700 metre.
Gökyüzü bizimle, yolumuz açık artık. Motor sesleri eşlik eder rüzgara. Dünya bizimle, dağlar ve ova. İçimizde macera, kalbimizde sevda. Bu rota bizim, yıldızlar altında. Motor sesleri eşlik eder rüzgara. Dünya bizimle, dağlar ve ova.
Kırmızı otopark arıyoruz.
İçimizde macera, kalbimiz.
Münih'te otopark arıyoruz. Şimdi Münih'te motosikletimizi park ettik. Eşyalarımızı yüklendik. Şu şekilde. Motosikletimiz burada. Haftalık abonmanlık yapmak zorunda kaldık. 75 euro. <laughs> Bir hafta kalabilir dedi burada. Sema'nın yükü bu şekilde. Şimdi Essen'e gidiyoruz. Hadi bakalım, daha tren bileti alacağız. Şekil ha.
Hayırdır, yolculuk nereye böyle?
Essen'e, Essen'e, hadi bakalım.
Artık yürüyerek devam.
Devam ediyoruz. Bugün 550 kilometre motosiklet sürüşü yapıp şimdi de 1,5 kilometre ağır yükle maraton yapıyoruz.
<laughs> Tren istasyonuna geldik.
Saat şu anda akşam 8.30, gece 12'ye Essen'e biletimizi aldık. Yolda gelirken 75 euroydu ama saat yaklaştıkça maalesef biletlerin fiyatı da artıyor. 95.68 euro aldık. Şimdi saat 9.30 oldu. 2,5 saat var daha trenimizin kalkmasına. Trenimiz buraya gelecek. Bu perondan binip Essen'e gideceğiz. Ama sağlam yorulduk. 550 kilometre yolun üzerinde. Sabah saat 7'de trenden ineceğiz. Bakalım trende bizim neler bekliyor. Görüşürüz. Saat 11'i çeyrek geçiyor. Son 45 dakika. 2,5 saattir burada bekliyoruz. Yorulduk ama biraz dinlendik gerçi beklerken. Motosikletimizi güvenli bir yere bıraktığımıza inanıyoruz inşallah. AirTag'ten <laughs> takip edeceğiz devamlı. Almanya'dayız. 24.05'te hareket ettik. Hızlı trenle. Yolculuk başladı. 7 saat sürecek yaklaşık.
Takipte kalın. Çok yoruldum, <laughs> konuşamıyorum. Sabah görüşürüz.
Böyle hödük hödük bakmıyor.
Şu anda 212 kilometre süratle gidiyoruz.
Hiç bakmıyorlar. Çok saygılı davranıyorlar. Böyle ne bileyim çok seviyeli davranıyor.
Gece. Şu anda saat 2. Trende ışıklar sönmüyor. Koltuklar da yatmıyor.
Stuttgart'a yaklaştık. 7'de ineceğiz. Videoyu burada bitirelim. Çok yorucu bir gün oldu. 9'dan beri yollardayız. 16-17 saat geçti. Daha bir 5 saatimiz var. Bundan sonraki video
Takipte kalın.
bu videodan gerçekten çok daha güzel olacak. Hep beraber Almanya'yı keşfedeceğiz. Ama Almanya'da geçirdiğimiz şu 7-8 saatlik dilimde Almanya bitmiş. Bitmiş.
Çok kötü. Yani burada gördüğüm insan çeşidi kadar hiçbir yerde görmedim. Ve çok kötü. Gerçi Münih için böyle diyorlar ama yanlış mı diyorlar bilmiyorum artık. Değil mi? Münih çok karışıkmış.
Bana göre de çok karışık. Takipte kalın. Bizimle kalın. Yeni videolar gelecek. Hoşça kalın. Like atmayı, videoyu beğenmeyi, noktada olsa yorum yazmayı unutmayın artık ya. İyi geceler.
İyi geceler. Bizimkisi uyudu. Saat 3:48. Ama bir türlü uyumayı başaramıyorum. Saat 3:49. Burada böyle kafesi var. İçecekler, yemekler, her şey var trenin içinde ihtiyacımız olan. Sabah oldu, hava aydınlanmaya başladı. Ve ben hala uyumadım. Ahmet hala uyuyor. Bu da kanıtımız olsun, uyumadım diyebilir size. Ama ben hala uyumadım. Saat şu anda 05:37. Hava aydınlandı iyice. Herkese günaydın. Günaydın.